Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle katlama uçak yapacağız. Kağıdımızı katlayarak uçak oluşturacağız. Ben şu anda pembe bir el işi kağıdı kullanıyorum. Ama siz A dört kağıdı, yani resim yaptığımız kağıdı kullanarak yapacaksınız. O resim kağıdının hem önüne hem arkasına ister kalem boyalarla ister pastel boyayla dilediğiniz resmi çizebilirsiniz. Ağaçlar, hayvanlar, kuşlar, böcekler, çizgiler, harfler, sayılar, ne isterseniz hem önüne kağıdın hem de arkasına resim çizebilirsiniz. Ve o çizdiğiniz resimleri katlayarak uçağı elde edeceğiz. <clears throat> İlk önce kağıdımızın bir tarafını yarım şekilde katlıyoruz. Şimdi diğer tarafını katlıyorum. Evet. Şimdi diğer tarafını da katladım. Şimdi böyle ortadan ikiye doğru katlıyorum. Uçları birleşecek şekilde. Evet, bakın iki tarafı da katlayınca aynı oldu. Yani kağıdım aslında şöyleydi. Ben bunu ortadan ikiye katladım ve bu şekilde oldu. Şimdi böyle tuttuğumuzda bu yüzünü diğer alt kısma gelecek şekilde katlayacağım. Evet, bir tarafını katladım. Şimdi diğer tarafında sıra. Evet. Bakın. Hı hı. Kağıdım ilk önce böyleydi. Ortadan ikiye katladım. Şöyle katlanınca. Sonra yan çevirip bu tarafını katladım. Sonra da diğer tarafını katladım. Ve bu şekilde oldu. Ve ortaya uçak şeklimiz çıktı. Evet, şimdi uçağımızın arkasından bir ip takacağız. Makasla arkasına küçük bir delik açıyorum. Buradan delik açmak için bir büyüğünüzden yardım isteyebilirsiniz bununla ilgili. Şöyle küçük bir delik açtım hemen. Şöyle göstereyim deliği. Evet, şurada. Ve belli bir uzunlukta ipimiz var. İpimi takıyorum arkasına ve çok dikkatli bir şekilde bağlıyorum ipimi. Çünkü çok sıkarsam kağıdım yırtılabilir. O yüzden de çok dikkatli bir şekilde bağlıyorum.
Evet, bağladım ipimi şuraya ve böyle bir uzunluğu var. Neden ip bağladık? Şu nedenle ip bağladık. Anneniz, babanız ya da yanınızdaki büyüğünüz izin verdiği zaman, bugün olabilir, başka bir gün olabilir, daha sonra olabilir. Balkondan komşularımızı da rahatsız etmeden uçağımızı hafif rüzgarlı bir havada uçurabiliriz balkondan. İpini tuttuğumuzda o mutlaka rüzgarla beraber havalanacaktır ve çok keyifli bir görüntü ortaya çıkacağından eminim. Sizler de videomuzu dikkatlice izleyerek bu katlama uçağı yapabilirsiniz. Ellerinize sağlık, sağlıklı günler diliyorum.